Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Arkadaşlar bugün 25 Ocak 2025. Şarkın Hikmeti Abdullah bin Mukaffa'nın Mirası 16. derse hoş geldiniz. Elinizdeki kitabın 38. sayfasını açabilirsiniz. Ben de buradan ekranda paylaşıyorum arkadaşlar. Evet, başlığımız arkadaşlar Eddinu afdalul mevahib. Ne demek bu başlık? Din afdalul mevahib, mevahib mevhibenin çoğuludur, vergi. Yani maksat nimettir arkadaşlar. Nimetlerin en güzeli, en üstünü, en faziletlisi dindir. Peki din nedir ve bu hani dini nasıl bir nimet olarak görebiliyoruz? Arkadaşlar şimdi din tabii ki hayat sistemidir. Bizim bu kainatta ki görevimizi ve varlıkta nasıl bir davranışta bulunacağımızı, hayatımızı nasıl düzenleyeceğimize dair bir sistemdir. Yani ibadet, inanç ve yaşam biçimi itibariyle. İşte burada bu manada Abdullah bin Mukaffa dinin nimetlerin en üstünü, en faziletlisi olduğunu ifade ediyor. Afdalul mevahibilleti vasalat minallahi ila halkihi. Yani Allah'ın yaratıklarına verdiği en iyi nimet, en üstün nimet dindir. Ve azamuha menfaaten. Ve faydası da en büyük olan nimet yine dindir. Ve ahmeduha fi kulli hikmetin. Ve her hikmette en çok övülen nimettir. Şimdi hikmet nedir burada? Malumunuz bizim literatürümüzde hikmet var, şeriat var, felsefe var, din var. Bu tür bu kavramlar genelde birbirleriyle birlikte kullanılır. Şimdi hikmeti biz şey olarak görüyoruz. Hikmet ve şeriat, bir saniye arkadaşlar. Bir saniye.
Evet. Hikmet felsefe manasında kullananlar vardır. Hatta İbn Rüşd'ün bu manada bir kitabı var. Faslul Makal fîmâ beynel hikmeti ve şeriati minel ittisal. Bilmiyorum, bir kitapçıktır aslında. Bir makale hükmünde ama önemli bir kitaptır bu. Hani orada şeriat dediği dindir. Yani din ile işte felsefe arasındaki ilişki anlamında bir kitabı vardır. Kimin? Meşhur Ebu'l Velid İbn Rüşd'ün. Şimdi burada da bu manada ahmeduha fi kulli hikmetin diyor. Yani her felsefe doktrini tarafından da övülen bir nimettir din diyor. Fakat belaga fadlu dini vel hikmeti. Hani din ve hikmetin yani felsefenin fazileti öyle bir dereceye varmıştır ki en mudiha ala elsinetil cuhali ala cehaletihim bihima ve umahum anhuma. Hani cahil olmalarına rağmen bilgisizlik, yani hem din hem felsefe hakkındaki bilgisizliklerine rağmen ve bu konudaki boşluklarına rağmen diyor ki cahiller tarafından da hikmet ve din övülmüştür. Evet. Peki hakkun nasi. Bu da önemli bir kavramdır arkadaşlar. Hakkun nas. Ne demek hakkun nas? Hani şu an İbn Rüşd bazı konularda kim şu konuda şu konuya da daha layıktır, bu daha çok hak eder anlamında ki tecrübesini ve hikmetini bizimle paylaşacaktır. Şöyle diyor arkadaşlar. Ehakkun nasi bis sultan ehlül ma'rife. Sultandan kasıt yöneticiliktir arkadaşlar. Yani yöneticiliği, diyelim ki krallık, saltanatlık, başkanlık manasında buna en layık olan kişiler kimlerdir? Ehlül marife. Marifet ehlidirler. Marifet ne demek arkadaşlar? Bilgi ve tecrübe sahibi olanlar yönetici olmayı en çok hak ederler.
Ve ehakkuhum bit-tedbiri el ulema. Tedbir ise arkadaşlar bu ayrı bir kavramdır. Bu kavram da hani yönetimle ilişkili bir husustur. Bu manada da şöyle diyor, hani tedbir nedir? Aslında tedbir bir işin gerçekleştirilmesi için düşünme ve akıbetini tefekkür etme, düşünerek varılan hükümler ve nedir? Kararlardır. Bunu da en iyisini, bunun da en iyisini yapan kimlerdir arkadaşlar? Alimlerdir. Tekrar paylaşıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi burada da ahakkuhum bit-tedbir el ulema. O zaman hani işin idaresini ve yöntemini, önlemini alma noktasında, kararını verme noktasında da en layık olanı kimlerdir? Bilginlerdir. Ve ahakkuhum bil fadli a'vaduhum alen nasi bi fadlihi. Burada fadıldan kasıt arkadaşlar cömertliktir. Hani cömertliği en çok hak eden kişiler kimdir? A'vaduhum alen nasi bi fadlihi. İnsanlara iyilik yapmayı, cömertlik yapma noktasında en çok alışık olan, yani bunu zorlama yapmadan, tekellüf etmeden, huyu karakteri itibarıyla bunu yapan kişilerdir diyor. Ve ahakkuhum bil ilmi ahsenuhum te'diben. İlmi, bilgiyi en çok hak eden ise edeple birlikte ona sahip olan kişilerdir. Evet, şimdi çünkü ilmi de süsleyen ve onu güzelleştiren, onu daha çok alıcı kılan edeptir.
Devam ediyor arkadaşlar Abdullah bin Mukaffa bu manadaki tecrübeleri. Ve ehakkuhum bil gina ehlul cudi. Zenginliği en çok hak eden insanlar da kimlerdir? Cömertlerdir. Cömert olan kişi zengin olmayı hak eder. Ve akrabuhum ilallah enfezuhum fil hakki ilmen ve ekmeluhum bihi amelen. Bu da çok önemli bir husus arkadaşlar. Allah'a en yakın olan insan kimdir diyor? Enfezuhum fil hakki ilmen. Bilgi konusunda en çok basiretli olandır. Ve ekmeluhum bihi ilmen ve onunla amel etme noktasında en mükemmel olanıdır. En iyi amel edenidir diyor. Ve ahkemuhum eb'aduhum mineşşekki fillah. İnsanların da en çok hikmet sahibi olanı ise Allah'ın varlığı konusunda en az şüphesi veya şüpheden en çok uzak olandır. Ve asvabuhum racaen evthakuhum billahi. Hani ümidi bakımından en çok isabetli olan insan da Allah'a en çok güvenen kimsedir. Eşedduhum intifa'en bi'ilmihi eb'aduhum minel eza. İlmiyle, ilminden faydalanma, en çok faydalanan kişi kimdir peki? Diyor ki eb'aduhum minel eza. Eziyet vermekten, insanları, çevresini rahatsız etmekten en uzak olan kimsedir. Çünkü bilgi sahibi olan böyle bir duruma düşmemeli. Ve erdahum finnâsi, İnsanlar katında en memnun olan, kendisinden en çok memnun olan kişi ise efşâhum ma'rufe, iyiliği en yaygın olan kişidir. En çok iyilik yapan kişi insanlar katında daha çok sevilen ve rızaya ne olan, sahip olan kişidir.
Ve akvahum ehsenuhum ma'uneten. En güçlü insan kimdir peki? Ehsenuhum en iyi yardım edendir. En iyi yardım eden kimse en çok nedir arkadaşlar? En güç, çok en büyük güce sahip olandır. Eşce'uhum eşedduhum ale şeytan. En cesur olanı kimdir? Şeytana karşı güçlü durabilendir. Şeytanla mücadele etme noktasında güçlü isen o zaman insanların en cesuru sensin. Eflahuhum bihuccetin eğlebuhum lişşehveti vel hirsi. Delilini, hüccetini söylemede, etkilemede en çok başarılı olan kişi de şehvetine ve arzularına galip gelendir. Eğer nefsin arzularına ve nefsin o şiddetli isteklerine galip gelmiş isen en çok başarılı olan sensin demek. Âkhâzuhum birra'yi etrakuhum lil heva. Görüşü en isabetli olan âkhâzuhum birra'yi yani fikri, görüşü en çok tutulan, alınması gereken kişi de kendi başvurulan, görüşüne başvurulanması gereken kişi de etrakuhum lil heva. Heva bu da nefsin arzularıdır. Nefsin arzularını en çok terk eden ve ondan uzak duran kimsedir diyor. Ehakkuhum bil meveddeti dostluğu en çok hak eden kişi de sevgiyi, dostluğu en çok hak eden kişi de eşedduhum li nefsihi hubben. En çok nefsini sevendir. Maksat nedir arkadaşlar burada? Maksat nefsine, kişiliğine saygılı olan kişidir. Kişiliğine, nefsine saygılı olan kişi nefsini zedeleyecek, kişiliğini zedeleyecek davranışlardan uzak durur. Eğer nefsini, kendini seviyorsan elbette böyle olman lazım. Ecveduhum asvabuhum bil atiyeti mevdi'an. İnsanların en cömerti kimdir peki? İyiliği En iyi, yani en hak edilen yere vermekte isabetli olan kişidir. Şimdi vermek yetmiyor. Yani mustahakkına vermek de önemlidir. Yerli yerine, yani hak eden kişiye vermek de önemlidir. Onun için diyor ecveduhum asvadbuhum bil atiyeti mevdi'an. İnsanların en cömerti de hani cömertlik yaptığı yerin, kişinin bunu hak ediyor olması gerekir. Atvaluhum rahaten ahsenuhum lil umuri ihtimalen. Rahat etmeyi, rahatı en uzun olan, yani en çok rahat eden kimdir peki? İşlere tahammül edendir. Şimdi ben bu zordur, bunu tahammül edemem dediğinde o işte kalır, sen de yerinde kalırsın. O sıkıntı da çözülmemiş olur ve dolayısıyla rahat etmemiş olur. Onun için insan tahammül ettikçe rahat eder diyor. Ve akalluhum deheşen erhabuhum zira'en. Deheş, dehşet kelimesinden geliyor arkadaşlar. Dehşet hani korku veya benzeri bir sebepten dolayı akli melekeyi kaybetmek geçici olarak. Şimdi akalluhum deheşen o zaman ne demek oluyor? En az aklını kaybeden, yani ne demek? Yani en çok rahat eden yine kimdir? Erhabuhum zira'en. Evet. Rahab geniş. Zira da kol demektir. Evet. Bundan da maksat nedir? En iyi, en rahat bir şekilde evet iyilik yapmayı geniş çapta yapabilendir. Bakalım bu dipnotta da o manayı mı veriyor? Dört tane diyor. Evet. Tamam. Güzel ahlak. Evet. Ahsenuhum, ebsatuhum zira'en, hani en doğal halinde kalan kişidir demek istiyor.
Peki ve evsa'uhum ginen akna'uhum bima utiye. En çok zengin olan, yani zenginliği en çok olan kişi kimdir? Peki akna'uhum bima utiye. Kendisine verilene en çok kanaat getiren kimse en zengin olandır. Evet. Hatırlıyorsanız bu manada İmam Şafii ne demişti? İzâ mâ kunte zâ kalben kanû'en fe ente ve mâlikud dünya sevâ'u. Kanaatkar bir kalbe sahip isen bütün dünyaya sahip olan kişiyle aynısın. Yani en zengini sen oluyorsun. Ve ahfaduhum ayşen, en rahat yaşayan, hafada yani yumuşak, sert olmayan, yani rahat yaşayan kişi ise eb'aduhum minel ifrat, aşırılıktan en çok uzak olandır. Ve evharuhum cemalen, yani cemalı, güzelliği, iyilikleri en çok görünen kişi kimdir? Azharuhum hasafet. Hasafet arkadaşlar isabetli fikirle sahip olmak demek. İsabetli düşüncelere, fikirlere sahip olan olma noktasında en belirgin olan kişi ne oluyor? En güzel, en yakışıklı, en göze çarpan kişi oluyor. Amenuhum finnâsi, insanlar katında en güvenilir olanı ise ekelluhum nâben ve mihleben. Ekelle arkadaşlar kelelden gelir. Kelel zaaftır. Zayıf olmak anlamındadır. Yorgun olmak anlamındadır. Nab azı diş demektir. Yırtıcı hayvanlarda olur. Mihleb yine pençe demektir. Bu pençe de yine yırtıcı kuşlarda ve hakeza yırtıcı hayvanlarda bulunur. Ne demektir? Yani azı dişi ile pençesi en zayıf olan kişi. Şimdi düşünelim. Pençesi zayıf olan, azı dişi de zayıf olan, işe yaramayan bir yırtıcı hayvan diğer hayvanlara zarar verebilir mi? Veremez. Böyle bir benzetme yapmıştır. Yani insanlara zarar vermeyen, İşte eliyle, diliyle zarar vermeyen kişi güvenilir kişidir. Evet, en çok güvenilen kişidir. Malumunuz bu manada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifi vardır. O hadis-i şerifte işte el mu'minu men eminehun nasu, değil mi? Ala amvalihim ve dimaihim ve ya da enfusihim. Yani malları ve canları konusunda insanların kendilerine güvendiği kişidir. Esbetuhum şehadeten aleyhim, şahitliği en çok kabul edilen, yani en güçlü olan kişi kimdir? Entakuhum anhum. Yani onların hakkı, hukuku konusunda en çok haykırabilendir. Evet. A'deluhum fihim, yine insanlar arasında insanlara karşı en adil olan kimdir? Edvemuhum musalemeten lehum. Onlarla en uzun barış içinde yaşayan kişidir. Yani silm içinde yaşayan kişidir. Ehakkuhum bin ni'ami, insanlar arasında nimeti en çok hak eden kimdir peki? Eşkeruhum lima utiye minha. Kendisine verilen nimete en çok şükür eden kişi en çok nimeti hak eder. Ve le in şekertum le ezidennekum ayet-i kerimesinin de bir tercümesi, açıklaması mahiyetindedir. Bu son cümle. Evet arkadaşlar, şimdi Abdullah bin Mukaffa malumunuz hani neredeyse 1200 1300 1200 yıl önce yaşamış ve böyle isim tafdilleri kullanarak cinas, seci, tibak sanatlarını da burada çok güzel çarpacak şekilde kullanmış ve hikmetlerini, hayat tecrübesini bu sanatlarla süsleyerek belir bir ifadeyle bize bu paragrafta sunmuştur. Bu akşam bu kadarıyla yetinelim arkadaşlar. Bir sonraki derse kadar Allah'a emanet olun. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.